Merhabalar, Lezzet Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ister çay saatleriniz için, ister kahvaltı sofralarınız için hazırlayabileceğiniz yapımı oldukça pratik sebzeli krep tarifi paylaşacağım. Yapım aşamasındaki bütün püf noktaları için tarifi sonuna kadar izlemenizi önemli tavsiye ederim. Buyurun tarifimizin yapımına geçelim. Yoğurma kabımızın içerisine 2,5 su bardağı sütümüzü alalım. Kullanmış olduğum bardak ölçüsü 200 milimlik. Üzerine 2 adet yumurtamızı ve 3 yemek kaşığı sıvı yağımızı ekledikten sonra sıvı malzemelerimizin hepsini çırpma teliyle iyice karıştıralım. Bütün sıvı malzemelerimizi iyice karıştırdıktan sonra içerisine ince ince doğramış olduğumuz bir adet küçük boy kapya biberimizi, rendeleyip suyunu sıkmış olduğumuz bir adet küçük boy patatesimizi ve yarım demetten daha az maydanozumuzu ekleyelim. Bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı tuzumuzu ve yarım çay kaşığı karabiberimizi de ekledikten sonra malzemelerimizin hepsini tekrar iyice karıştıralım. Sizler damak tadınıza göre baharat miktarını azaltıp ya da çoğaltabilirsiniz. Unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Bir tatlı kaşığı kabartma tozumuzu da ekledikten sonra malzemelerimizin hepsini tekrar karıştıralım. Ben toplamda 2,5 su bardağı un kullandım. Sizlerin kullanacağı unun markasına ve kalitesine göre alacağı miktar değişebilir. Eğer hamurunuz çok koyu olursa içerisine biraz süt ilavesi yapabilirsiniz. Çok cıvık olursa da tekrar içerisine biraz un ilavesi yapabilirsiniz. Hamurumuzun kıvamının bu şekilde olması gerekiyor. Tavamızı ocağımıza alalım. İyice ısıttıktan sonra içerisine 2-3 damla sıvı yağımızı dökelim ve tavamızın her yerini güzelce yağladıktan sonra hazırlamış olduğumuz krep hamurumuzdan 2 kepçe tavamızın içerisine dökelim ve daha sonra kepçe yardımıyla hamurumuzu düzeltelim. Ben bu pişirme işlemini ocağımın en büyük gözünde ve kısık ateşte yaptım. Mutlaka bu aşamada yanmaz yapışmaz bir tava kullanmaya dikkat edelim. Pişen krebimizi ters çevirelim ve üzerine her yerine gelecek şekilde tereyağı sürelim. Mutlaka bu tarifi hazırlarken tereyağı kullanmaya özen gösterelim. Kreplerimizin daha lezzetli olması için.
Pişen krebimizi tekrar ters çevirelim ve aynı şekilde üzerine tereyağı sürelim. Tam da tarifimi buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, küçük dahi olsa bir yorum yapmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca sağ alt tarafta bulunan bildirim zilini de açarsanız paylaşacağım bütün yeni tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Sizlerle daha çok tarif ve içerik paylaşabilmem için ve kanalımın büyümesi için kıymetli destekleriniz benim için çok önemli. Abone olmak tamamen ücretsiz. Kullanmış olduğum bardak ölçülerini ve malzeme listesini detaylı bir şekilde videonun alt kısmında bulunan açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Ve sebzeli kreplerimiz hazır. Buyurun hep beraber sunumuna geçelim. Bugün sizlerle birlikte yapımı oldukça pratik sebzeli krep tarifi hazırladık. Sizlere şöyle ne kadar güzel piştiğini ve renklerin güzelliğini de yakından göstermek istiyorum. Bu tarifi hazırlarken mutlaka sıcak tüketmeye özen gösterelim. Şöyle birlikte dokusuna da bakalım. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Yeni tariflerde ve videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.